Nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar market alışverişine geldim arkadaşlar. Ee, bildiğiniz gibi arkadaşlar bütün videolarımı sildim. Ee, çok vakitli olanları bile sildim ama yine de arkadaşlar bir videoyu koymak istiyorum. Bunlar hiç arkadaşlar bildiğiniz gibi ben küçüklüğümden hiç değilmişim. Bunlar koyacağım. Bu işte onun içinde bunu aldım. Arkadaşlar bugün de çok video çekmeyeceğim. Yani bildiğiniz gibi. Şu anda başka bir yanlara gidiyorum. Arkadaşlar başka bir abur cubur yanına geldim şu anda. Burada çok güzel şeyler var. Benim beğendim. Bildiğiniz gibi ben her şeyi yemiyorum. Ama arkadaşlar size bir şey göstereyim. Arkadaşlar burada çikolatalar vermiş. Arkadaşlar bir tane bundan almak istiyorum. Çok bayıldığım şeylerden. Sepetime ekliyorum. Burada bunu götürdüm. Of arkadaşlar buna bakın.
Oo. Buna bakın.
Arkadaşlar ben bunları da götürme kararını aldım. Arkadaşlar ben abur cuburda bayağı bir ilerledim. Arkadaşlar Arzu'yla otobüsler oyundaydım.
Merhaba arkadaşlar.
Ben buraya yanında iki defa <laughs> görüştük. Arkadaşlar alacaklarım bunlardı. Arkadaşlar bunları aldım. Sizin için arkadaşlar bunlar. Arkadaşlar slime aldım. İçine slime bunların evde hepsini size tanıtacağım. Bugünlük videom bundan ibaretti. Arkadaşlar sizin hepinize bay bay diyoruz.
Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar öpüyoruz.